Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ve yükselen Aslan Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar. Bakalım Aslan Burcu hayatında yakın zamanlar neler gerçekleşir. Ve sizde bir ricam var arkadaşlar. Video izlediğinizden sonra hype ederseniz çok mutlu olur. Zaten e, burada butonun e, hype butonuna basarsınız zaten ücretsiz. E, bu benim için büyük bir desteğe bulunursunuz ve şimdiden teşekkür ederim size. Evet, lütfen videolarımız, videolarımı hype edin. Evet, bakalım Aslan Burcu yakın zamanlar neler gerçekleşiyor senin hayatında. Para, para dörtlüsü. Burada görünüyor ki yakın zamanda bir elinize geçecek bir para arkadaşlar. Çok büyük bir miktar değil ama e, güzel bir para. E, bu bir ikramiye olabilir. Ne bileyim bir e, maaşına bir e, belli bir artış olabilir ya da e, mesela bir yerde bir şey yatırmışsın, para yat, yatırım yapmışsın. E, bunu ne göreceksin? Paranı yükseldiğini, bir kar elde etmişsin göreceksiniz. Evet, Tılsım Kraliçesi tekrar para ilgili ve burada görünüyor ki aslanlar burada bazı para konusunda size bir teklifler olabilir, iş teklifler olabilir. Ee, bu teklifler ben size öyle söyleyeyim. Bu sadece iş teklifi, iş teklifi değil, yatırım teklifi olabilir, başka bir e, para konusunda teklif olabilir. Birileri bir hediye alacak, ödüllendireceksiniz. Ee, inan ki bu teklifinize hayır demenize zor olacak. Çünkü o kadar hoşuna gidecek size. Ee, ve burada görünüyor ki ayrıca e, para konusunda böyle dalgalama yaşayanlar Aslan Burcu varsa burada dört vaden veriyor ki dört vade dört ay içerisinde para, parasal durumunuz stabil bir şekilde e, düz, stabile dönüyor. Ne demek? Düzeliyor. Para ilgili e, sıkıntılar, sor, e, nasıl zorluklar e, ve dört aydan sonra bir rahatlama olacak. İş arayanlar varsa özellikle aslanlar, burada size öyle söylüyor, öyle bir güzel bir iş teklifi geliyor ki bunun sayesinde bir özgür, nasıl diyeyim, finansal özgürlüğü kazanacaksın, hem de bir kenara para biriktirebileceksin.
Devam ediyoruz. Bu durum arkadaşlar dört vade veriyor. dört ay. Tamam, bakalım başka neler gerçekleşiyor. Kılıç on. Bu zor bir durum sona geliyor arkadaşlar. Bazı konularla zorlandığınız konuları, bu konular bitecek gibi gösteriyor. Ama nasıl bitecek? Kılıç on biraz zorlu bir şekilde bitecek. Mesela tekrar bakayım, herhangi bir borcunuz varsa bunun borcunu kapatacaksınız. Son taksit ödeyeceksiniz. Zorlandınız, ödemeye zorlandınız borcum. Ya kılıç on bu bir bitiş. Ee, burada bak görünüyor ki e, sana bir e, bak e, derviş kart. Derviş kartı ne demek? Bir e, sıkıntı yaşamışsın, bir kısıtlama yaşamışsın, ilişkilerle ilgili sıkıntı yaşamışsın. Mesela arkandan ihanet eden çok, arkandan sırtına vuran çok. Böyle bir durumda yaşıyorsun gibi, böyle bir durumdasın. Ve burada baksana, bu durumda çıkabilmek için Aslan Burcu sana bir yardım eli uzatılıyor. Bak bir ışık geliyor. Bu ilahi ışık olabilir, ne demek? Ya da birileri sana bir yardım eli uzatılacak. Biriyle desteğiyle bu yaşadığı bu zor bir durumu içerisinde kurtulabilirsin. İçerinden çıkabilirsin. Ee, mesela bir ilişkide de var öyle. Mesela böyle bir ilişki. Kişi sana ihanet ediyor. Bunu biliyorsun. Ama bir türlü ondan kurtulamıyorsun. Ee, ve inan ki bu kişiyle ilişki bitirmek için, belki bitirmeyi de istiyorsun ama şu an çıkış yolu göremiyor olabilirsin. Burada birileri çok yakında altı vade, birileri sana bu durumda, böyle bir durumda yaşıyorsa bu durumda kurtulabilmek için bir bir sana destek çıkacak, bir sana yardım edecek. Ya da Aslan Burcu dediğim tekrar borçlar ilgili sıkıntı yaşıyorsa, para ilgili sıkıntılar, e, mesela birileri seni çok borcuna sokmuş olabilir, e, iflas etmiş, iflas etmiş durumda olabilirsin. E, bu durumu kurtulabilmek için, bu durumda tekrar çıkabilmek için sana tekrar bu da yardım eli geliyor. Bak birileri sana yardım edecek, büyük bir destek, belki finansal destek ya da bulunduğu durumu bitirebilmek için, bulunduğu durumundan çıkabilmek için bu büyük bir destek gelecek. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler gerçekleşebilir aslanlar hayatınızda yakın zamanda. O kılıç ası. Kılıç ası arkadaşlar çok güzel. Bu her zaman bize yeni bir başlangıç vaat ediyor. Ya da beklediğiniz cevapları alacaksınız. Bu bir hafta, bir hafta içerisinde olabilir. Bir beklediğiniz belgeler, beklediğiniz bir onay, imzalamanız gerek imzayı, bunu alacaksınız. Ve burada bakar mısınız? Bu bir Bulutlar tekrar görünüyor. Ne demek, bazı alanlarda durumlarınız belirsizlik içindeydi ya da bir sıkıntı içindeydi ve bir hafta içerisinde bu, bu şüpheler, bu sıkıntılar dağılacak, dağılacak gibi görünüyor. Yaşadığınız sorunları çözebileceksiniz. Ya da dediğim gibi e, özellikle şüphelendiğiniz bir konular var mı? Ya da kişi, bir kişi ilgili şüpheleniyorsa bu şüphelendiğini, bu şüpheleri giderebilmek için bir hafta için bir şey duyacaksın, bir cevap alacaksın ya da birileri sana bir şey söyleyecek ve bu aklındaki şüpheler dağılacak. Ve birileri için burada bir yeni bir başlangıç arkadaşlar vaat ediyor. Bu zorlu bir başlangıç ama geleceğinde başarılı bir baba büyücü. Dünya kartı çok güzel bir kartlar çıktı. Bakar mısınız? Tekrar bu da görünüyor ki bir sonuçlar ulaşabileceğiniz arkadaşlar. Beklediğiniz sonuçlar ulaşabileceğinizi gösteriyor. Hatta bir yıl içerisinde, bak belki bir yıl devam eden bir sorunlar, bir yıl belki bunun bak bu sorunları çözüm buluyorsun. Bu sorunlar aydınlatıyorsun. Ne demek? Artık bu sorunlarla nasıl mücadele edeceği, nasıl çözeceği görebileceksin. Bir büyücü var. Ne demek? Büyücü var. Ne demek? Artık sana bazı imkanlar veriliyor. Ee, bak sanki durum senin lehine işliyor. Ee, ve buradan akıl kullanarak, çünkü kılıç akıl kullanarak, mantığıyla ilerleyerek artık yaşadığın bu sorunları başarılı bir şekilde, bak başarılı bir şekilde çözebileceksin. Ve bir hafta içerisinde başlayacağınız, yapacağınız başlangıçlar arkadaşlar, yapmanız gereken başlangıçlar var. Bir şey netleşmeniz gerekiyor. Biriyle konuşmak gerekiyor. Ee, ve atmanız adım, atmanız adım gerekiyor bir hafta içerisinde. Demek ki bu, burada büyücü kartı bir şey yapmaya hazırsın. Ama sadece adım atmak için bir korkular var, endişeler var olabilir. Ama dediğim gibi mantıklı hareketler, mantıklı bu konuda ilgili yapman gereken konuları mantıklı adımları at. Ve bu da dünya kartı ne demek? Başarılı bir sonuçlar ulaşacaksın. Ya da bu hafta, mesela bir hafta içerisinde yaptığınız başlangıçlar size bir yıl, bir yıl sonra belki sonuçlarda ulaşabilirsin. Bir yıl sonra bir herhangi bir başarılı bir sonuçlar ya da mesela bu başlangıç yeni bir iş, yeni bir proje olabilir ve bir yıl içerisinde oradan bunun üzerinde çalışacaksın. Bir yıl bak, bir yıl bir şey imzalıyorsun olabilir, sözleşme imzalıyorsun. Bu bir yıllık sözleşme. Ama sonunda başarılı bir şekilde olacaksın ve buradan büyük bir ödüller alacaksın. Birileri burada bir yola gidiyor arkadaşlar, görünüyor. Bak bir yola gitmek istiyorsa Aslan Burcu, yurt dışı ilgili, başka bir yola ilgili Bu bir hafta içerisinde ya vize alıyorsun ya da ne bileyim pasaportu alıyorsun ya da dediğim gibi yol için hazırlık yaptın, hazırlık artık tamamlanıyor ve bir hafta içerisinde yola çıkıyorsun. Ve burada unutma, büyücü kart, sen bir büyücüsün bak. Bunu her şey sana bağlı, her şey sen yöneteceksin. Sana sunulan imkanları mantıklı bir şekilde kullan. Mantıklı bir şekilde kullanırsan buradan bir dünya kartı, büyük bir başarı yakalarsın. Ya da gidip gitti bir yolculuk. Bu gitti bir yolculuk senin için yeni imkanlar verecek bak. Oraya kendine bak, burada kendini gösterebilmek için fırsatlar olacak. Yetenekleri göster. Mesela yurt dışına gidiyorsun. Ve orada belki eğitimle alakalı yurt dışına, belki işten dolayı yurt dışına, belki gezmeye, ama orada kendinize gösterebilmek için daha çok imkanlar olacak. Ve dediğim gibi artık biraz daha hayatını değiştirmek istiyorsunuz aslanlar. Biraz konfor alanından çıkma da zamanı geldi görünüyor. Ve burada biraz daha mantıklı bir şekilde hareket etmeniz gerekir. Kılıç Kraliçesi. O iki. Burada görünüyor ki bir, bir düşmanlarınız var. Bu düşmanlar Aslan Burcu. Bu kişiyle yaşadığınız bazen <sighs> yıkımlar ne demek? Sarsıntılar, kavga, anlaşmazlıklar, tartışmalar, kule kartı bunu diyor. Bu kişi sana bir, mesela bir yalanlar vardı. Yalan söylemiş olabilir. Bunu ortaya çıkmış. Ve burada görünüyor ki bu kişi bak ha, bu, bu kişiyle hala düşmanlıklarınız bitmedi. Ee, ve hala bu kişi sana bazı hamleler yapacak. Ee, kule kartı bazı hamleler yapacak. Ya neden e, dediğim gibi düşman kim olduğunu biliyorsunuz. Ya da dedim bu kişiyle bir anlaş, bu kadın olabilir. Mesela birleşik kayınvalide olabilir. Ee, bu kişi sana bazı hamleler atacak ama güvenme, uzak dur. Bazı adımlar atacak gibi görünüyor. Evet, şimdi bakalım Lenormand neler söylüyor Aslan Burcu. Evet, Ay kartı. Burada görünüyor ki arkadaşlar, e, Ay kartı bir büyüme, yükselme gösterebilir. Bir şeyle mutlu oluyorsunuz.
Bir mektup, bir mesaj gibi geliyor. Bir mektup, bir haber alıyorsunuz. Bu haber e, sağlığınızla ilgili bir haber olabilir. Güzel bir haber. Sağlıkla ilgili sonuçlar. Hı hı. Sağlıkla ilgili sonuçlar da olabilir burada. E, ya da akrabalarınızla ilgili ilgilenen bir haberler. Evet aslanlar, burada görünüyor ki hmm, önemli bir burada görünüyor ki önemli bir sorumluluklar var. Bak, önemli bir sorumluluklar almanız gerekir. Ee, bu ne gibi önemli bir sorumluluklar? Ee, ev alakalı, iş alakalı bir önemli bir toplantı olabilir. Bir kalabalık içeri, bir kalabalık görünüyor. Ve bu kalabalık, bu kalabalık sana e, dediğim gibi bu bu her şey bak bir şey düzene sokabilmek için sana burada önemli bir sorumluluk veriliyor. Haç kartı. Bu iş alakalı ya da ev alakalı durum olabilir. Bir erkek, sizi asıl bir erkek kişiyle bir labirent içine çıkmazdasınız. Bu kişi bir asıl bir erkek gibi görünüyor. Sizin için önemli bir eş, partner, baba, abi ya da çok samimi bir arkadaş. Burada görünüyor ki bu kişiyle bir çıkmazda gibi görünüyor. Bu kişiyle bir ilişki, labirent gibi ilişki ne demek? Aynı konular, aynı konular dolanıp duruyor ve aynı yerden dolanıp duruyorsunuz. Neden? Çünkü bu kişi arkasında bunu dolduran var. Ben böyle düşünüyorum. Bu arkasında böyle e, bir kişiler, onu arkadaşlar, dostları dolduruyor olabilir. Dediğim gibi ayrıca e, bu kişi ben size bak e, ne gibi ilişkiniz varsa siz biliyorsunuz. Bu kişi ben size öyle söyleyeyim. Köpek göründüğü için evet bu kişi güvenilir bir kişi olabilir. Güvenilir. Ama nedense e, onun bir labirente bakıyor. Ne demek? Ki sizle ilgili bazı konulardan çıkmaz da olabilir. Belki bu çıkmaz sizle alakalı da olabilir. Bir, bazı durumları, bazı konuları siz dolaştırıyor olabilirsiniz aslanlar. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.